Röportaj Durağı kanalından herkese selamlar. Ee, bu sefer farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, bana e, Instagram'dan sürekli D M'ler geliyor. İşte biz, işte ben senin İngilizce rö- rö- röportajlarını izledim. İşte İngilizcen nasıl bu kadar çok iyi, nasıl bu kadar çok geliştirdin İngilizceni diye de bir sürü soru geldi. Ben de dedim ki bu sefer bu sefer bir video çekeyim ama bu sefer röportaj değil, solo bir video olsun dedim. Ve e, İngilizcemi nasıl geliştirdiğimi ve e, di- dil öğrenmek için nelerin yapılması gerektiğini bu videoda sizler için değinmeye karar verdim. Şimdi e, ben e, liseden, yani lisenin başından beri, ben şu an on birinci sınıf öğrencisiyim. Lisenin başından beri ben e, M U N, yani tam adıyla Model United Nations konferanslarına katılıyorum. E, pandemiden önce fiziksel konferanslara katılıyordum fakat e, on, e, şimdi pandemi sürecinde olduğumuz için e, katıldığım konferanslar artık online, e, online olarak yapılıyor. E, şöyle söyleyeyim, şimdi bu e, M U N'ler sayesinde e, İngilizcemi çok iyi çok çok iyi bir şekilde geliştirdim. Normalde benim gramer ve e, vocabulary, yani kelime ha- e, haznesi açısından birçok eksiğim vardı. Çok sorun yaşıyordum. Ama bu konferanslara katıla katıla e, gramer eksiğimi kapattım ve vocabulary'mi de geliştirdim. Hem de bu sayede e, top, toplumsal alanlarda konuşma korkumu da yenmiş oldum. Bunun yanında e, U N, yani Birleşmiş Milletler hakkında bayağı bilgi sahibi oldum. Bu da tabii ek bir e, faydası benim için. Ve tabii ki de becerilerden de e, speaking ve listening'den de e, bir sürü faydası oldu benim için bu, bu, bu konferansların. Yani e, her, e, her açıdan bana çok faydası oldu diyebilirim. Daha sonrasında e, bu pandemi sürecine girdik. Geçen sene bir yıldır, bir yıldır pandemi süreci içerisindeyiz. Ee, ben zaten te- zaten benim e, İngilizce temelim çok sağlam. Ben İngilizce öğrenmeye yaklaşık altı yaşımdayken başladım. Ve e, hani zaten e, zaten ben e, İngilizceyi de ve tabii bunun da dışında e, dil öğrenmeyi de genel olarak çok sevdiğim için, yani ilgimi çeken bir konu olduğu için e, İngilizcem de çok çabuk bir şekilde gelişmiş oldu. Daha sonrasında e, ben e, onuncu sınıfın, yani biliyorsunuz liselerde onuncu sınıfın sonlarına doğru e, bir e, alan tercih şeyi var, süreci var, dönemi var.
Ben normalde sayısal seçmeyi düşünüyordum ama e, baktım ki benim sayısalım iyi değil, matematiğim çok kötü. E, dedim o zaman di- dili seçeyim. Şimdi aklınıza şöyle bir algı da oluşmasın. Hani bu çocuğun matematiği iyi değil, o yüzden dil seçiyor. Öyle bir şey yok. E, ben düşünmüştüm ki İngilizcem zaten gayet iyi. İngilizceyi de seviyorum, dili de seviyorum. Dedim ki o, o zaman ben de ben de dili seçeyim. Sevdiğim bir e, sevdiğim bir alanda okuyayım. Ondan sonra da e, sevdiğim bir bölümde iş yapayım. Yani çalışayım, para kazanayım, hayatımı sürdüreyim. Zaten e, İngilizceyi ve dili sevmeyen birinin e, sırf ne bileyim say- sayısal derslerden kaçması için dil seçmesi zaten mantıklı değil. Onu e, eğer benim gibi dili seviyorsanız dil bölümüne gitmeniz daha mantıklı. E, daha sonrasında bu e, şey oluyor. E, in, e, bu telefon uygulamaları oluyor biliyorsunuz. Bu telefon e, uygulamalarında işte ne bileyim Cake, Duolingo. Duolingo gerçi onu hani o biraz daha fazla temelden alıyor ama e, Cake daha daha iyi bir uygulama. Eğer üst düzey bir İngilizce e, nize sahip olmaya e, çalışıyorsanız. Onun dışında şunu söyleyebilirim size. Ee, ben sadece uygulamalardan değil tabii ki de bu pandemi sürecinin getirdiği e, birçok durumu aslında avantaja çevirdim. Pandemi sürecinde olduğumuz için yani bu bu e, ayları, çünkü bu aylar okul okul ve sınavlardan dolayı tabii bir de hani sınava hazırlıktan dolayı hepimiz ayrı bir yoğunluğun ve telaşın içerisindeyiz. E, ben bundan önceki birkaç ay öncesinden bahsediyorum. Ee, sadece ben uygulamalardan değil tabii ki de interneti de değerlendirdim. Yani şöyle mesela YouTube hepimizin bildiği bir sosyal mecra. Hepimiz oradan günde e, bir sürü birkaç tane video izliyoruz ya da kanalı olanlar varsa video yüklüyor falan filan vesaire. Ben de dedim ki madem dedim benim elimde bu kadar çok fırsat var, ben de bunu değerlendireyim. E, açtım interneti, açtım YouTube'u. YouTube'da bir sürü çok güzel kanallar var. E, ne bileyim e, Nas Daily, English with Lucy vesaire bir sürü kanal var. Ben bu ikisinden bahsedeyim çünkü öbürlerinden bahsedersem bu sefer kafanız çok karışabilir. E, Nas Daily gerçekten e, gerçekten çok iyi bir kanal. E, sa- sadece sadece İngilizceyi geliştirmek için değil, hani bir insan e, o bu YouTube kanalı sayesinde genel kültürünü bile geliştirebilir. E, bu e, bu kanalın sa- e, kurucusu yani bu kanalda e, sürekli gezen, kendini geliştiren ve e, eğlenceli ve tabii ki de ve e, eğlenceli olduğu kadar da eğitici içerikler e, üreten e, bir adam var. İsmi Nas Daily zaten. E, bu ne bileyim işte hani gittiği yerleri işte çekiyor, kayıt altına alıyor. E, oradaki de deneyimlerini bizimle paylaşıyor. Ondan sonra e, zaten e, mesela şöyle bir şey de var. Mesela e, şu, bazılarına şöyle diyebilirsiniz: İngilizce videoları ben anlamıyorum. Hani konuşulanları anlamıyorum. Altyazı olması lazım diye. E, tamam. O yönden de sorun yok. Çünkü Nas Daily adlı YouTube kanalındaki videolarda İngilizce alt yazısı mevcut. Ve zaten Nas Daily yaptığı bütün videolarda da da alt yazıyı ekliyor. Bu yüzden size Nas Daily kanalını kesinlikle öneririm. Zaten bu zaten bu sahnede şimdi bu bahsettiğim kanalın e, linkini siz, sizinle paylaşırım. Zaten aç- aç- açıklama kısmında zaten paylaştığım e, kanalları vesaire her şeyi etiketleyeceğim. Sonrasında gelelim English with Lucy'ye. English with Lucy e, o da biraz daha böyle vocabulary ağırlıklı. E, yani yani tabii ki hani e, gram yani gramer de önemli ama e, İngilizce öğrenirken gramerin de önemi var ama bir o kadar da kel, yani kelime öğrenmenin de çok büyük bir önemi var. Çünkü mesela e, bu birazcık dilcilere yönelik olacak, yani Y D T'ye girecek olanlara yönelik olacak biraz ama şimdi mesela e, işte biz son seneye geldik, Y D T'ye giriyoruz. G- gramerimiz çok iyi, işte gramer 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 ama e, ke- e, kelime haznemiz o kadar iyi değil mesela. Bir, bir böyle bir öğrencinin olduğunu farz edelim ve son senesi, birkaç ay sonra sınava girecek. S- e, sınava girdiği zaman e, yaptığı net çok olmaz ama hani grameri orta derece olup kelime haznesi e, daha fazla olan biri oraya e, o sınava girerse emin olun çok daha fazla net yapar. Şimdi aklınızda da şöyle bir algı oluşmasın. Ee, hani e, İngilizce öğrenirken ve bu sınavlarda hani sadece sadece vocabulary önemli, o zaman gramerin bir önemi yok değil. G- e, gramer de çok önemli bir yere sahip ve belli bir düzeyde gramere sahip olmadığınız takdirde bu e, bu sınavda başarılı olmanız mümkün değil. Ama e, ke- e, kelime dağarcığınızı ve kelime bilginizi de bayağı iyi bir şekilde, iyi bir seviyede tutmanız gerekiyor. Daha sonrasında e, ben e, sürekli, bu arada ben e, şey de yapmıştım. E, sürekli e, böyle yurt dışında yaşayan e, yabancı arkadaşlarımla sürekli, sürekli sohbet ettim ve sürekli online İngilizce kulüplerine katılıyorum ve, ve katılmıştım zaten daha öncesinde.
Ne- Mesela atıyorum İran'dan yaşayan bir, bir arkadaşımla, ne bileyim Finlandiya'da Erasmus yapmış olan bir yabancı arkadaşımla sürekli İngilizce sohbet ediyordum. Rica ediyordum, beni kırmıyordular. Çünkü bir sürü arkadaşım var. Onlarla işte Zoom açıyorduk. Ne bileyim işte e, haftada haftanın bir, bir iki günü, bazen üç de olabiliyordu. Ee, işte yani işte birer ikişer saat sürekli konuşuyorduk. Practice yapıyorduk. Çok güzel oluyordu ve bunun sayesinde zaten çok geliştirdim. Ee, sonrasında e, tabii bu bu vesileyle de zaten İngilizcemi de çok güzel bir şekilde geliştirmiş oldum. Şimdi aslında benim bu yaşadığım süreç hemen hemen üç yıla tekabül ediyor. Yani ben bunu size sadece birkaç dakikada anlatıyorum ama bu size anlattığım kadar kolay değil. Yani ben bu süreçlerden çok kolay geçmedim. Yani e, hani adaptasyon süreci olsun, ne yapsam ne etsem tarzı olsun, çok karışık bir süreçti. O yüzden e, bu biraz zaman, zahmet ve tabii ki de sabır ve azim isteyen bir süreç ve tabii ki de bir e, deneyim. Daha sonrasında e, şunu da ekleyeyim, bana sürekli yine yine yani sürekli demeyeyim ama e, birkaç kişi bana yine D M'den sormuştu. E, hani sen bu kanalı açmaya nasıl karar verdin, işte nasıl başladın bu işe, nasıl bu işe vesile oldun gibisinden falan filan diye. Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi benim benim içeriğim yani diğer yurt dışında eğitici içerikler üretenlerden çok farklı. Onlar ne yapıyor? İşte ne bileyim Norveç'te yaşayan birisi var, İsviçre'de yaşayan birisi var mesela. Onlar oradaki yaşam deneyimini çekip paylaşıyor. Ama ben öyle değilim. Şu an ben Türkiye'deyim, yurt dışında değilim. Ama bir yandan da e, bir yandan da hem böyle yurt dışında ok- okuyan ve yaşayan kişilerden tecrübelerini almak istiyorum. Hem de bunu başka kişilerle paylaşmak istiyorum. Bu yüzden ben de Röportaj Durağı adında bir YouTube kanalı açarak Zoom platformu üzerinden e, işte yurt dışında okuyan, okumuş, ya ne bileyim işte Erasmus yapmış, yapan, dil öğrenen, yani hani e, bu tür konularda bilgili ve uzman olacak olan kişilerle röportajlar yapıyorum. İşte yurt dışında yaşayan, e, okuyan vesaire. Bu vesileyle de e, hem kendime bir şeyler katmış oluyorum hem de hem de bu vesileyle e, diğer yurt dışında e, okumak ya da yaşamak isteyen e, kitleme bir nevi o e, bir nevi kolaylık sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz yurt dışında okumak hani biraz daha zor ve aslında çok daha da fazla bilgi ve e, prosedürel işlemler gerekiyor ve bunun için tabii bir nevi bilgili olmanız gerekiyor. Yani yurt dışı danışmanları danışmanlığı var ama yurt dışı danışmanlığı da çok pahalı. Yani danışmanlık alacaksınız, belli bir miktar paranızın olması gerekiyor ama ben bu e, ben bu şeyi olanı herkese ücretsiz sağlıyorum ve bu şekilde tabii dolaylı olarak da kendime de bir faydam olmuş oluyor.
Ee, neyse bu kanal konusunu bir yana bırakalım. Ee, şimdi gelelim yine dil öğrenmek konusuna. Ee, şimdi e, ben dediğim gibi benim İngilizcem bu arada B bir seviyesinde olması lazım. Ee, bir yerler yani bir yer, çok oluyor aslında. Ee, bu <coughs> bu online İngilizce seviye belirleme testleri var. Ben de bir ara merak edip bakmıştım. O aralar B bire yakın bir şey çıkmıştı. Ama şimdi seviyem değişmiş olabilir. Hani belki belki B ikiye doğru da olabilir şu an seviyem, bilemiyorum. Çünkü çok oldu en son e, e, o testi yapalı ve o zamandan bu yana ben bir daha e, İngilizce seviyemi ölçmedim. E, ama e, şöyle bir şey de söyleyebilirim. Şimdi e, İngilizce seviyesi de çok önemli kesinlikle. Ama e, yani başlangıç ve tem, yani böyle başlangıçtan, yani A birden başlayacak olanlara da şunu şunu önerebilirim. E, sürekli sürekli dinleme yapın. Yani listening çalışmaları yapıp A bir düzeyinde, yani sanırım bu e, stage iki ya da üç oluyor herhalde yanlış bilmiyorsam. Stage iki ya da üç seviyelerinde kitaplar okumanızı tavsiye ederim. Çünkü hani kitaplar okuyarak ben yani e, kitaplar okuyarak hani e, hem oradan olay örgüsünü anlayıp hem de oradan çeviri yaparak da çok daha iyi bir şekilde geliş, gelişebilirsiniz. Ayrıca zaten bu e, kitapları okurken çeviri yaptığınız zaman da yine becerilerde, yani translation oluyor İngilizcesi. Çeviri açısından da kendinizi geliştirebilirsiniz. E, benim benim dil öğrenmek ve geliştirme konusunda diyeceklerim bu kadar. E, ve şu anda da aslında yapmakta, yani yapmayı planladığım bir serim var. E, dil, e, dil öğrencisi olarak yaşadığım süreci ve e, sınav hazırlık sürecimi de bu kanalda paylaşmaya karar verdim. E, yani röportaj durağında sadece sadece e, sadece dil dil öğrenmek değil, yani pardon, sadece röportaj değil. Yani sadece röportajı değil, sad-, hani, e, aynı zamanda bilgilerimi ve deneyimlerimi de sizinle paylaşacağım. E, bu arada röp-, e, bu arada farklı bir seri daha yap-, yapmaya karar verdim. E, bir, normalde biliyorsunuz rö-, röportajlarımız hep Zoom üzerinden oluyor ama ilerleyen zamanlarda yüz yüze bir röportaj yapıp onu yü-, yüklemeyi planlıyorum. Bak, e, ama ben onu zaten çektim çoktan. Bu hafta içerisinde de yükleyeceğim. Tahmin edin bakalım, e, yaptığım ilk yüz yüze rö-, röportajımın konusu ne? Erasmus mu yoksa yurt dışında öğrencilik kariyeri mi? E, bekliyorum ce-, e, cevaplarınızı, yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, benim an-, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu videoda sizlere bir yoldaş olabilmişimdir. Yani umarım. E, ben, e, videomu izlediğiniz için ve, e, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, abone ol butonunun yanındaki zile bastığınız anda attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Eğer e, dil öğrenmek e, hakkında da, yani İngilizcenizi geliştirmek hakkında herhangi bir sorunuz olursa bana e, Interview Situation ya da Deniz Alptekin üç yüz yetmiş yedi kana- e, Instagram hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş sağlarım. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.